Salto programının bu bölümünde dokuzuncusu düzenlenen Yozgat Sorgun Yağlı Güreşlerini ve Türk güreşi için gece gündüz demeden çalışan İstanbul Bahçelievler Belediyesi Güreş Kulübü'nü konu alacağız. Sizleri ilk önce yirmi Temmuz Perşembe dokuzuncusu düzenlenen geleneksel Yozgat Sorgun Yağlı Güreşleri Gurbetçiler Şöleni'ne götürüyoruz. on altısı baş pehlivan olmak üzere dört yüzün üzerinde pehlivanın çayıra çıktığı güreşlere sıcak havaya rağmen Sorgunluların yoğun ilgisi vardı. Alt boylarda yapılan güreşlerin ardından on altı baş pehlivan Orhan Okulu, Ekrem Yavuz, Fatih Atlı, Ahmet Kavakçı, Gökhan Arıcı, Ramazan Bircan, Ali Rıza Kaya, Hasan Tuna, İsmail Koç, Ramazan Yarar, Mehmet Selvi, Ali Yanatma, Erkan Ertan, Okan Acar, Hüseyin Gümüşalan ve Hüseyin Demir dualı çayıra çıkarak kol bağladı. Kıran kırana geçen ve güreşseverleri mest eden mücadelelerin ardından rakiplerini mağlup eden Ekrem Yavuz, Fatih Atlı, Ramazan Yarar, Orhan Okulu, Ramazan Bircan, Okan Acar, Hüseyin Gümüşalan ve İsmail Koç bir üst tura geçerek çeyrek finalde mücadele etme hakkı kazandı. Kemik seslerinin duyulduğu ve bütün güreşçilerin oldukça istekli göründüğü başpehlivanlık çeyrek final müsabakaları neticesinde Orhan Okulu, Hüseyin Gümüşalan, Okan Acar ve Fatih Atlı rakiplerini geçerek adını yarı finale yazdırdı. Başpehlivanlık yarı finaline geçmeden önce dilerseniz mikrofonumuzu Sorgun Belediye Başkanı Ahmet Şimşek'e uzatalım ve güreşleri onun ağzından dinleyelim.
Güreşler Yozgat'ımızda, Sorgun'umuzda yıllarca yapılıyor ama bu dokuzuncusunu düzenlediğimiz gurbetçi şöleni gurbetçiler adına yapıyoruz.
Şükrü Çakır şereflendirmişlerdir. Kendilerini alkışlıyor. Hoş geldin diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Gerekçesi de Yozgat'ın nüfusu dört yüz otuz bin ama Türkiye'de ve dünyanın her devletinde iki milyon civarında Yozgatlı yaşıyor. İstedik ki gurbetçilerimiz de hatırlasın şenliklerimizi. dokuz yıldır gurbetçiler adına yapıyoruz. Sade geçen yıl yapamadık. Gerekçesi de malum. on beş Temmuz'da iki yüz elli tane şehitimiz oldu. üç bin civarında gazimiz oldu. Bu yüzden yapamadık. Ee, bir yıl ara verdik ama bugün coşkusuyla e, şey, e, şenliklerimiz devam ediyor. Bugün güreş e, kısmındayız. E, Yozgat'tan, Türkiye'nin her yerinden pehlivanlar geldi. Coşkulu bir şekilde devam ediyor. Yozgat Türkiye'nin ortasında bir vilayet ama
Evet, küçük orta, küçük boy, küçük orta, büyük boy son çağrı.
ülkenin, ülkenin bağımsızlığı, kurtuluşu olunca hep canını feda etmiş. Gazi Mustafa Kemal Atatürk de kahramanları harp meydanlarında kahramanca dövüşen Bozok diyarının yiğit evlatları diye bizler için methiyede bulunmuş yiğit insanları olan bir vilayettir. Şeyde de on beş Temmuz'da da tam on üç tane şehitimiz oldu e, Yozgat'ta ama e, Mehmet Akif'in dediği gibi çiğnetmedi öz yurdunu, çiğnetmeyecek diye on üç şehit verdik ama ülkemizi de çiğnetmedik. Bundan sonra da çiğnetmeyeceğiz. Herkes anladı ki artık e, Türk milleti boyunduruk vurulamaz. Bundan sonra ihtilaller bu memlekette bitti. İnşallah bundan sonra ülkenin geleceği için, refah için, mutluluğu için e, hep birlikte yarışacağız.
Sorgun yağlı güreşlerinin yarı finali iki ünlü başpehlivanla iki çiçeği burnunda başpehlivanı karşı karşıya getirdi. iki bin on beş Kırkpınar Başpehlivanı Orhan Okulu, Hüseyin Gümüşalan'ı, iki bin on dört Kırkpınar Başpehlivanı Fatih Atlı ise Okan Acar'ı yarı finalde geçerek Sorgun Çayırı'nda final yapmaya hak kazandı. Bu sonucun ardından Hüseyin Gümüşalan ve Okan Acar başpehlivan olarak çıktıkları ilk güreşlerde kürsüye çıkma başarısı gösterdi. Kırkpınar'ın ardından ilk kez çayıra çıkan Antalyalı Orhan Okulu ve Samsunlu Fatih Atlı'nın mücadelesi tam anlamıyla nefesleri kesti. İki pehlivanın da atak güreş sergilediği karşılaşma sonucunda kendi oyunuyla yenilen Fatih Atlı ikinci olurken Orhan Okulu ise Sorgun yağlı güreşlerinin baş pehlivanı olmayı başardı.
Final mücadelesinin ardından ilk röportajlarımızı Fatih Atlı ve Orhan Okulu ile yaptık.
Vallahi çok kötü, kötü bir Kırkpınar haftasından çıktım ben. Ee, fiziksel durumum ve psikolojim çok iyi değil. Burada elimden geldiği kadar mücadele ettim. Orhan kardeşimi tebrik ediyorum. Birinci oldu. Kırkpınar'da iyi bir sonuç alamadığım için çok üzgünüm. Ee, bana inanan, bana güvenen insanlara yüzlerini kara çıkarttım. İnşallah hatamı iki bin on sekiz yılında telafi edeceğim. Çünkü bugünden itibaren iki bin on sekiz hazırlıklarına başladık. İnşallah hakkımız hayırlısı. Nefes aldığımız sürece iddialıyız bu işte.
Öncelikle tabii bu rakibim Fatih Atlı'yı da kutluyorum. Kırasıya bir mücadele oldu. Edirne'den sonra ilk güreşimizdi. Edirne'de bu yıl altın kemeri almak için çok mücadele verdik. İkincilik nasip oldu. İnşallah hedefim tabii daha iyi çalışıp Edirne altın kemerini Antalya'ya götürmek olacak tekrardan. İnşallah burada tabii bu kadar seyircinin sabahtan akşama kadar bizleri hiç vazgeçmeden seyrettikleri için Allah razı olsun diyorum. Ve herkese buradan ağalarımıza, güreş ağalarımıza teşekkür ederim.
Sorgun güreş çayırından çıkmadan önce son röportajımızı asıl nesli Yozgatlı olan Avrupa ve Dünya şampiyonu, olimpiyat ikincisi güreşçimiz Rıza Kayaalp'le yaptık.
Geleneksel olan e, Sorgun Gurbetçi Yağlı Güreşi'ne e, davet edildim ve burada e, halkımızla beraber olmak için buraya geldim. E, tabii kampımız vardı Elmadağ'da. E, son kamptan bir önceki kampımız vardı. Onu bitirdik. E, iyi bir çalışma e, geçirdik. E, İnşallah bundan sonra da son kamp için e, hazırlanacağız. Tabii bu arada da hemen memleketimize geldik. Hem de bu e, güzel organizasyona katıldık ve halkımızla bir arada olduk. E, sağ olsunlar, hepsi bizi destekliyorlar ve arkamızda duruyorlar. Dua, du, bizlere dua ediyorlar ve başarılarımıza gurur duyuyorlar. En önemlisi de bu zaten. Bizim amacımız da e, madalya kazanmak ve bu halkı layığıyla temsil etmektir. E, bütün uğraşımız, çalışmamız bu yönde. Tek bireysel olarak hiçbir zaman kendimizi düşünmüyoruz. Her zaman bizden beklentisi olan insanları düşünerek yolumuza devam ediyoruz. Bu gerek hemşerimiz olur, gerek e, Diğer vatandaşlarımız olur. E, Türk, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olur. Çünkü e, bu bayrak hepimizin, bu marş hepimizin. Bizler de onların desteğiyle inşallah bunu uluslararası arenada kürsünün birinci basamağına çıkıp İstiklal Marşı'nı söyletmek ve bayrağımızı göndere çekmek de bizim en büyük görevimiz haline geliyor. Ee, inşallah bizler yolumuza devam ediyoruz. Ee, iyi hazırlanıyoruz. İnşallah önümüzdeki Dünya Şampiyonası'nda da yine bu halkımızın desteğiyle, duaları sayesinde biz de tabii ki çok çalışacağız. Çünkü çalışmadan kimse e, bir şey kazanamaz. E, çok çalışıp e, layığıyla yine ülkemizi ve halkımızı temsil etmek istiyorum.
Sorgun yağlı güreşlerinin ardından bu kez rotamızı İstanbul'a çeviriyoruz ve kurulduğu iki bin on yılından itibaren birçok spor branşında faaliyet gösteren BahcelievlerBelediyeSporKulübü'nü ziyaret ediyoruz. Güreş spor adına eşsiz hizmetler sunan bu güzide kulübü ilk olarak kulüp başkanı Yusuf Yıldırım'ın ağzından dinliyoruz.
BahcelievlerBelediyeSporKulübü olarak iki bin on yılından bu yana Türk sporuna hizmet etmenin onurunu, gururunu yaşıyoruz. Bu aynı zamanda bizim için büyük bir mesuliyet. Şu anda futbol hariç kırk beş branşta faaliyet gösteriyoruz. Futbol branşımız olmadı, olmayacaktı. Çünkü futbol konusunda çok başarılı kulüplerimiz var zaten semtimizde, ilçemizde. Biz bugüne kadar hani deyim yerindeyse kimsenin ilgilenmediği branşlardayız. Dolayısıyla yedi bin iki yüz sporcumuza kırk beş branşta hizmet üretiyoruz. Güreş bizim için bu anlamda müstesna bir mesuliyet. Sebebine gelince sadece sportif bir hizmet olarak bakmıyoruz güreşe. Güreşe Türk milletine karşı vazifemiz olarak, mesuliyetimiz olarak bakıyoruz. Ecdadımıza karşı bir mesuliyet olarak bakıyoruz. Bu anlamda gayet güzel çalışmalarımız var. Arkadaşlarımız işin hakkını vererek çalışıyorlar. Yöneticilerimiz, antrenörlerimiz, sporcularımız gerçekten bu işe büyük emek veriyorlar. Yıllardan beri de aşağı yukarı kurulduğumuz iki bin on yılından beri Süper Lig'de yarışıyoruz. Türkiye'nin müstesna ekipleriyle yarışıyoruz. Güzel işler yapıyoruz. Güzel işler yapmaya çalışıyoruz her şeyden önce. Çünkü gerçekten Türk milletinin bir ferdi olarak bu üzerimizdeki bir yük, ecdadımızın gittiği yoldan gitmek, onların hamasi değerlerini, geleneksel değerlerini yansıtmak, yaşatmak, daha ileri nesillere taşımak bu bizim için bir görev. Milli takımda çalışan, yarışan arkadaşlarımız var. Federasyonumuzla gayet uyumlu, ahenkli çalışmalar yapıyoruz.
Bahçelievler lisanslı sporcu sayısında bütün ilçeleri geçtiği gibi birçok ili de geçti. Lisanslı sporcu artı faal sporcu, artı başarılı sporcu. Mesela çok enteresan bir sayı daha vereyim. Spora başlama yaşını üçlere düşürdük. üç yaşında çocuklarımıza anaokullarıyla yapmış olduğumuz ortak projeler çerçevesinde spor yaptırıyoruz. Ne güzel şeyler. İnanınca oluyor. Tabii eklemem lazım. yetmiş dört yaşında sporcumuz var. Arkadaşlarımızla birlikte inandık. Çıktığımız bu yolda güreşe, voleybola, basketbola, judoya, tekvandoya, yüzmeye, atletizme gereken desteği sağlamaya, gereken hizmetleri gerektiği gibi yapmaya çalışıyoruz.
Yusuf Yıldırım'ın ardından Güreş birinci Ligi'nde mücadele eden ve milli güreşçi Hakan Parlar tarafından çalıştırılan Bahçelievler Belediyesi güreş takımının antrenmanını ekranlarınıza getiriyoruz. Tatil günlerinde dahi hazırlıklarını hız kesmeden devam eden güreş takımını antrenör Hakan Parlar ve güreşçiler İsmail Başla'yla Şamil Tayyar'dan dinliyoruz.
iki bin on beşe kadar güreştim, güreşiyorum, hala güreşmeye devam ediyorum. Aynı zamanda Bahçelievler Güreş Kulübü'nün altyapı antrenörlüğünü yapıyorum. Ee, altyapıda yetiştirdiğimiz e, sporcuları A takıma çıkarıyoruz. Biz bu arada A takımda Bahçelievler olarak e, Türkiye Süper Lig, Süper Lig'de güreşiyoruz. Ligdeyiz, mücadele ediyoruz. E, Türkiye şampiyonalarında e, derecelerimiz var. Dereceleri çıkarttık. elliye yakın lisanslı sporcumuz var. Ee, tabii ki yaş aralığı bunların biz on bir yaşında alıyoruz. on yaşında arıyoruz sporcularımızı. on yaşından on sekiz yaşına kadar e, yetiştirmeye devam ediyoruz. Tabii elli yaşında lisanslı sporcularımız var. Ondan hariç küçükler olduğu için lisansları çıkaramıyoruz. Onların lisanslarını da on iki yaşına geldikleri zaman çıkartmaya başlıyoruz minikler, yıldızlar güreşmesi için. Ee, bu arada önümüzde bir e, Minikler Türkiye Şampiyonası var. Minikler Türkiye Şampiyonası'na hazırlıyoruz. Yıldızlar var. Ee, bu sene Yıldızlar Ligi'ne güzel bir takımımız var. Ee, ses çıkaracak Bahçelievler, ses çıkaracak bir şekilde gümbür gümbür geliyoruz inşallah Yıldızlar Ligi'nde. Buradan e, şampiyon olacağımıza inanıyorum ve güveniyorum.
Ben yedi yıldır Bahçelievler adına güreşiyorum burada. altmış bir kiloda serbest stilde güreşiyorum. Ee, bu zamana kadar e, Yıldızlar'da Türkiye üçüncülüğüm var, Minikler'de ikinciliğim var. Üniversite arasında da yine keza şampiyonluklarım var. Burada zaten altyapıda gördüğünüz gibi bayağı bir kalabalık, yoğun altyapıya destek veren bir e, başkanımız var, belediyemiz var. E, kulübümüz olarak da zaten Süper Lig'deyiz. Bu sene iyi bir derece yaptık. Bazı e, sakatlıklar oldu. Bir şey yapamadık ama yine de iyi bir yerlere geldik, konuma geldik. Buradan e, Ataspor'una gönül veren gençlerimizi buraya davet ediyoruz. Ya sporun bana kazandırdığı şeyler e, kötü alışkanlıkları uzak tutuyor. Ondan sonra kötü arkadaşlardan, kötü çevreden uzak tutuyor. E, zaten ailemle de uzun zamandır ayrı kaldık ama artık alıştık. Yani spor insan için çok önemli bir branş, yani bir şeydir.
İlk geldiğimde işte bu kulübe geldim. Bu kulüpte güreşmeye devam ediyorum. Bu kulübe liglerde temsil ediyorum. Türkiye şampiyonalarında, uluslararası turnuvalarda temsil ettim. Derecelerim var uluslararası turnuvalarda. altmış beş kiloda güreşiyorum. Ben dört senedir bu kulüpten güreş yapıyorum. Güreşin faydaları çok. Vücut olarak da, sağlık olarak da faydaları çok. Bahçelievler Belediyesi'nin insanlarını güreşe ya da herhangi bir spora davet ediyorum. Spor güzeldir.
Hem güreş hem de diğer spor branşlarında sabır ve özveriyle yol alarak kısa sürede büyük başarılar elde eden Bahçelievler Belediyesi Spor Kulübü'nü bu kez Güreş Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi ve Bahçelievler Belediyesi Spor Kulübü Başkan Vekili olan Selahattin Uyan anlatıyor.
Biz Bahçelievler Belediye Spor Kulübü olaraktan yaklaşık yedi yıldır faaliyet yürütüyoruz. kırk beş, kırk beş branşta yedi bin iki yüz civarı çocuğumuza, gençlerimize spor yaptırıyoruz. Ee, Bahçelievler Belediye Spor Kulübü gerçekten çok büyük bir sorumluluk almış ülkemiz adına, milletimiz adına. Ve tabii bunun en önemli mimarlarından biri Belediye Başkanımız Osman Velioğlu. Ee, hep şunu söylerim, ben gençliğim Bahçelievler'de geçti. İnanın bir tane basketbol potası dahi yoktu. Hatta hatırlarım, bin dokuz yüz doksan ikilerin başıydı galiba, doksan üçtü. Ee, bizim evin önüne park yapıldı, bir tane de pota yapılmıştı. Onun için e, o dönemin başbakanı Mesut Yılmaz açılışına gelmişti. Çok enteresandı. Ama şimdi tabii e, Şu andaki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından başlatılan yerel yönetimler anlamındaki dönüşümle beraber e, spora, sporcuya destek, fiziki yapılanma, tesisleşme o dönemde startını vermiş ve o dönemin meyveleri olaraktan da yine Osman Develioğlu Belediye Başkanımız da bunun tamamlayıcısı olmuştur. Bugün her semtimizde yüzme havuzu, spor kompleksleri ve diğer branşlara hizmet eden tesislerimiz var. Kendi adımıza çok mutluyuz. E, neticede e, çok büyük hizmetler yaptık. Ve özelde de tabii güreş bizim için çok önemli bir e, branş. Ben aynı zamanda federasyonda as başkanlık yapıyorum iki dönemdir. E, kulüp olarak Süper Lig'deyiz. Mütevazi bütçelerle çok e, ciddi anlamda başarılar elde ediyoruz. Ve bizim e, federasyon olarak da iki bin on beş yılında göreve geldiğimizde şunu söylemiştim. Biz karar aldığımızda şunu dedik. Ne dedik? Dünyanın en iyi güreş takımını oluşturmak için en iyi diyetisyenler, en iyi kondisyonerler, en iyi hocalarla ve en iyi tesislerde çalışma konusunda bir karar almıştık. Ve iki bin on beşten bir yıl, bir buçuk yıl sonra Rio Olimpiyatlarına gittik federasyon olarak da. Ve o dönemde e, son elli iki yılın en büyük başarısı olan bir başarıyı elde ettik. sekiz madalya, toplam elde ettiğimiz sekiz madalyanın beşini sadece güreşte elde ettik. Bu bizim için büyük bir onur kaynağıydı. Ve ardından genel kurula gittik. Yine orada da hedefimizi belirledik. Hedef iki bin yirmi Tokyo ve dünyanın en iyi güreş takımını oluşturmak için. Bu sadece bir temenni anlamında, bir hedef anlamında bir e, slogan değildi. Bu nedenle çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Federasyon başkanımız, federasyon yönetim kurulu üye, üyeleri olarak da. Gençliğimize, başta güreşimiz, tabii atasporumuz, e, hizmet etmeye çalışıyoruz. Ama e, tabii biz organizasyon e, kurulu benden sorumlu olduğu için, organizasyonlara ben baktığım için en iyi organizasyonlar yapmaya çalışıyoruz. Yaşar Doğu işte e, en son turnuvası dünya şampiyonası formatındaydı. E gidiyoruz en son Sırbistan'da zaten biliyorsun çok da güzel başarılar elde ettik. Orası bizim için de çok anlamlı bir yerdi. Novi Sad şehridir. altı yüz yıl Türk hükümdarlığında yaşamış. Orada bayrağımızı dalgalandırdık. Meyvelerini alıyoruz. Ama milletimizden tabii çok büyük e, teveccüh görüyoruz. E, iki bin on beşte Las Vegas'ta dünya şampiyonası yaptık. Hani Amerika dersiniz. Aslında hiç güreşle bir bağ yok gibi gelir. Ama inanır mısınız? Bizden bilet almak için Amerikan vatandaşları oradan ricada bulunuyorlardı. Biz burada organizasyonlar yapıyoruz. Milletimiz büyük teveccüh gösteriyor ama seyirci anlamındaki bu eksiklikleri gidermemiz lazım. Yani talebi yönlendirmemiz lazım. Ben her röportajımda şunu söylüyorum. Güreşi bir entelektüel, bir şehirli Branş haline getirmemiz lazım. Kentlerimizde çocuklarımızı spor yaptıracak alanlar oluşturup çocuklarımızı daha entelektüel, daha şehirli bir e, branş haline getirmek. Bunun da diğer etabı seyirci oluşturabilmek. Yani bu seyirci oluşturmak, başarı var. O başarıyı takip eden bir seyirci kültürünün oluşması lazım. Orada da en son şey yapmıştık, Türkiye Şampiyonası yapmıştık. Ne yapabiliriz dedik organizasyon kurulu olaraktan. Bir farkındalık oluşturalım ve Asya'nın e, sumo şampiyonu olan e, güreşçiyi getirmiştik. Güreşçi diyelim, sumo güreşçisini getirmiştik. Bizim geçen yıl biliyorsunuz Recep Kara e, başpehlivanımız, Kırkpınar başpehlivanımızla beraber gösteri maçı oldu. Tıklım tıklım. Bizden de kaynaklı. Yani biz de eğer milletimize bunun cazip hale getirecek bir yapı oluşturursak ve milletimiz de burada buna doğru bir yönelim olursa bu sorunu da çözmüş olacağız. İnşallah seyirci kültürümüzle beraber güreşimizi daha ileriye taşıyacağız. Ben e, hatta e, çok mutlu bir e, haber de aldık. E, Osman Aşkın Bak, eski federasyon başkanımız bakan oldu. Çok büyük umutluyuz. Müthiş bir coşku var şu anda güreş camiasında. Ben ona zaten başarılar diliyorum. Çok sevdiğimiz bir bakanımız. Federasyon başkanı olarak çok başarılı çalışmalar yaptı. Aynı zamanda güreşin içinde gitmesi, bir bakan olaraktan orada olması bizi daha da çok heyecanlandırdı. Onun için Hedef iki bin yirmi Tokyo dünyanın en iyi güreş takımı için bize müthiş bir motivasyon veriyor.
Sporcu ve sağlıklı nesiller yetiştirmek amacıyla yola çıkarak güreş başta olmak üzere birçok branşta büyük hedefler gözeten BahcelievlerBelediyesiSporKulübü'nde son olarak Kulüp Genel Müdürü Salim Başbuğ'a mikrofonumuzu uzatıyoruz.
İstanbul doğumluyum. Bahçe daha evvelden milli judocuyum. Gençken judo yaptık. Milli, yüz kere milli oldum. Ee, başkanım kurucu üyelerden beni seçtiği için ona teşekkür ederim. Ayrıca Bahçelievler'de gençleri sporun spor branşı altında bir araya getirip kötü alışkanlıktan kurtarmaya çalışıyoruz. Herkesi Bahçelievler'deki spor kulübümüze davet ediyorum. Branşlar olarak birçok kırk tane branşımız var. yirmi tanesinde çok faaliz. İkincilik, birincilik, Süper Lig takımlarımız var. Altyapı takımlarımız var. Yıldız voleybol takımımız bu sene Türkiye ikincisi oldu.
Böylece Salto programının otuzuncu bölümünün sonuna geldik. Haftaya yine aynı gün ve aynı saatte görüşene dek şimdilik sizlere veda ediyoruz.